Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağım. Tığ numaram da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalın bir tığ kullanacağım çünkü iplerim de kalın zaten. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle zincir çekmekle başlayacağım. Sıkılama zincirimi çektim. Şimdi modeli anlatabilmek adına ben bir miktar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız zincirinizi ona göre çekmeniz gerekiyor. Battaniye ya da lif, bu model life de güzel olur. Lif ipiyle yaparsanız zincirinizi ona göre çekmeniz gerekecek. Ben şimdi modeli anlatabilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Evet. Şöyle bir iki tane daha çekelim. Bana bu kadar yeterli. Şimdi tığımın başına doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. zincirimin içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve kenara bir kutucuk yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına aldım. Bir tane zincir atlayıp diğerine geçiyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tığımın başına aldım. Bir tane atlayıp şöyle diğerine geçiyorum. Bir zincir, tığımın başına aldım. Bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Bir zincir, bir taneyi atlayıp şöyle diğerine geçiyoruz. Bakın modelimizin kurulumu bu şekilde kutucuklardan oluşuyor. Eğer battaniye yapacaksanız şöyle 1 metre, 1 metre 10 santim kadar zincirinizi çekin. Bu şekilde üzerine kutucuklarınızı çıkardıktan sonra geri kalan zinciri kesebilirsiniz. Bir tane atlayıp yine diğerine geçiyorum. Dediğim gibi bu modeli lif ipiyle yaparak lifte yapabilirsiniz. Bir tane atlayıp yine diğerine geçiyorum.
Evet, bakın modelimizin kurulumu bu şekilde. Şöyle bir tane daha atlayıp diğerine geçiyorum. Modeli anlatabilmek için bu kadar yeterli zaten. Daha fazla devam etmeyeyim alt kısmına. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına aldım. Hemen şöyle buradaki trabzanımın tepesine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. Bir zincir sıradaki trabzanımın tepesine. Bu sıramızda bu şekilde yine kutucuklarla ilerleyecek. Evet, şöyle ikinci sıra kutucuklarımı da oluşturdum. Şimdi bir zincir çekip en sondaki zincirimin tepesine şöyle batıyorum. Yine ikili bir trabzan yaptık. Bakın bu şekilde iki sıra kutucuk oluşturduk. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına aldım. İlk kutucuğumun içine şöyle 1, 2, 3 kere battım. Şöyle 1, 2 seferde kapattık. Fıstık yaptık. Eğer lif yapacaksanız, benim ipim şu an kalın olduğu için üçlü yapıyorum fıstıkları. Eğer lif yapacaksanız buradaki dolgularınızı beşli yapın. Arada bir zincir tığımın başına aldım. Hemen sıradaki kutunun içine 2, 3 hepsini birlikte çekiyorum, kapatıyorum. Araya bir zincir. Tığımın başına aldım. Yine sıradaki 1, 2, 3 hepsini birden çektim, kapattım. Araya bir zincir. 1, 2, 3 çektim, kapattım. Bir zincir, 1, 2, üçlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bu sıramızda yine bu şekilde fıstıklardan oluşuyor. Aralara bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yine şöyle çektim, kapattım. Tekrar bir zincir.
Bir zincir çektim. Hepsini birlikte toplayıp tekrar yapacağım. 1, 2, 3. Şöyle çekip kapatıyoruz. Bir zincir tekrar. Evet, bakın bu şekilde bu sıramız fıstıktan oluşuyor. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Şimdi kenarın düzgün olması için tığımın başına aldım. Buradaki zincirimin tepesine şöyle batıyorum. İkili trabzan yaptık ve kenarın düz olmasını sağladık. Şimdi ipimi değiştireceğim. Şöyle beyaz ipimi aldım. İpimi buradan geçiriyorum. Tabii ben devam etmeyeceğim için bu şekilde sabitliyorum ama siz devam edecekseniz ipinizi doğru düzgün bağlayın. Düzgün sabitlensin. Bir zincir çektim. 2, 3 oldu. Bakın şuraya fıstığın arasına batıyorum. Bir ikili zincir yaptım. Pardon, ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aradaki fıstığın arasına battım. Bir zincir, diğer fıstığın arasına. Bir zincir. Aralarda devamlı birer tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir zincir. Yapımı çok kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model. Bir zincir yine. Evet, bakın bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir zincir. Şurada zincirimiz vardı. Bununla fıstığın arasına şöyle batarak tekrar trabzanımızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve modeli çeviriyorum.
Tığın başına aldım. Şöyle sıradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Yine kutucuklarımızı oluşturuyoruz. Bir zincir, tekrar bir zincir. Dediğim gibi bu sıramız da bu şekilde kutucuktan oluşacak. Evet, şöyle sıra sonuna kadar yine geldim. Kutucuklarımı yaparak 1, 2, 3 zincirimi çektim. Modeli çevirdim. Tığımın başına alıyorum. Yine ilk kutucuğumun içine 1, 2, 3. Hepsini birlikte topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Tığımın başına tekrar aldım. Sıradaki kutunun içine 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Bir zincir, 1, 2, 3. Toplayıp kapatıyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Sıra sonuna geldiğimiz zaman beyaz ipimiz burada kalacak. Dilerseniz bakın şöyle göstereyim size. Şimdi modelimizin normalde iki tarafını da kullanabilirsiniz tabii ki. İp buraya geleceği için beyaz ip sırada bu ipimiz olacak. Yine buradan devam edebilirsiniz ya da dilerseniz kesip buradan da devam edebilirsiniz. Fark etmiyor model için. Yani şimdi bu beyazı bitirince buraya gelecek. Bu ipimiz de burada kalmış olacak. Yani buradan değil de buradan da başlayabilirsiniz. İpi kesip buradan da devam edebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın yapımı gayet kolay, gayet şık bir model dediğim gibi. Ben bu renklerle de çok beğendim bu modeli. Modelimizi şöyle iki taraflı da kullanabilirsiniz. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen birazcık onlardan bahsedeyim size. Ben şöyle bebe yünleriyle çalıştım. Eğer bu şekilde bebe yünüyle çalışırsanız çok güzel bebek battaniyesi olur. Eğer lif ipiyle yaparsanız çok güzel lif olur. Lif ipiyle yaparsanız şuradaki dolgularınızı 5'er tane yapın. Ben 3 yaptım çünkü ipim kalın. Yine yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.